Hepinize merhabalar arkadaşlar, kanalıma videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Zooba oynayacağız. İlk defa oynuyorum bu oyunu. 3 tane karakterlerden hangisini sizce seçelim? Ben bu arada tilkileri çok sevdiğim için bunu seçiyorum. Nix'miş ismi. Azıcık oyun donuyor. Tamam arkadaşlar. İyi harekete devam. Bu arada arkadaşlar böyle oyunların daha fazla devamını istiyorsanız kanalıma abone olmayı ve videoma like atmayı unutmayın. Tamam. Onları öldürdüm. Bu biraz sanki Brawl Stars gibi. Yani Brawl Stars'ı anırıyor. Sanki. Aa, burada böyle bir şey var. Böyle geçelim. Aa, burada böyle. Bu zaten arkadaşlar Brawl Stars'a benzemiyor mu sizce de? Yani Brawl Stars'ı anırıyor. Anırıyor. Oyuncunun ismini ne koyalım arkadaşlar? Bizim kanalımızla aynı isim koyacağım. Janoves. Tamam. Janoves diye koydum. Normalde arkadaşlar benim Blackpink'ten bir isim Lisa. Ama bu Janoves ismini seviyorum ya. Evet. Başlıyoruz savaşa. Oyun donuyor bazen ama. Ben bu oyunu sevdim ama Brawl Stars gibi. Yani. Bu arada bu oyunun devamını çekelim de diğer tüm oyunları sildim. Çünkü telefonumda sağ kalan sanırım. Silah aratıyor. Birkaç tane. Aa, bu tuzak mı? Bir an tuzak olduğunu zannettim. Ateşten kaç diyor. Kaçıyor mu? Ya bu yangın sönmüyor. Öldüm.
Ama yine de oyun eğlenceli söylüyorum. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun sonuna geldik. Azıcık kısa yaptım ama eğer yorumlardan isterseniz devamını da çekerim. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atmayı ve kanalıma abone olmayı hiç ama hiç unutmayın arkadaşlar. Bari şunu açalım da öyle geçiş bitimizi yapalım. Oo. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun sonuna geldik. Ve arkadaşlar, hepinizi seviyorum. Bye.